Bugün bir adrese gitmek için telefonumuza bakıyoruz ve bizi adım adım yönlendiren bir teknolojiyle karşılaşıyoruz, GPS. Ama bu sistem sadece yol tarif etmiyor, aslında dijital çağın görünmeyen omurgası. GPS, yani küresel konumlama sistemi, ilk olarak ABD Savunma Bakanlığı tarafından 1973'lerde geliştirildi. Amaç, askeri uçaklar, füzeler ve denizaltılar için hassas konum bilgisi sağlamaktı. 24 uyduyla çalışan bu sistem dünyanın etrafında sürekli dönüyor ve cihazlara sinyal gönderiyor. En az 4 uyduyla iletişim kuran bir cihaz tam olarak nerede olduğunu, hızını ve yüksekliğini hesaplayabiliyor. Bu sistem o kadar hassas ki bir santimetrelik değişikliği bile algılayabiliyor. Bugün GPS sadece askeriyede değil, akıllı telefonlar, uçaklar, gemiler, tarım makineleri, deprem uyarı sistemleri, kargo şirketleri ve hatta sosyal medya filtreleri gibi sayısız yerde kullanılıyor. Yani GPS sadece harita değil, zaman, hız, lojistik ve veri dünyasının tam kalbi. Dijital çağda onsuz bir dünya düşünmek bile zor.